Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tomar yedi yüz elli üç. Bizi tanıyan tanır. Tanımayan örnek alır. Uzun zamandır Brawl Stars videosu gelmiyordu. Şimdi geldi. Abimin hesabındayım. Onun hesabı bana kaldı. O oyunu bıraktı. Aradan çok şey geçti ama şimdi yine dimdik ayaktayız. Elimden geldiğince video atmaya çalışacağım arkadaşlar. Takipte kalın. İşte Karanlık Mecha Crow. Burada birkaç tane kostümümü göstereyim böyle güzel. Şurada. Nerede bizim fıs- fıstık bee'miz? Mega böcek bee. Sonra burada efendime söyleyeyim. İlk Brawl Pass kostümü. İkinci Brawl Pass kostümü. Bunu al sezon almamıştık. Herkes. Lou'muz nerede Lou? Lou yok. Lou kayıplara karışmış. Şaka yaptım tabii ki de. Lou. Ve arkadaşlar merak etmeyin. Video artık atacağım. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.